Arkadaşlar, <clears throat> bugün sizlerle birlikte hastaneye gidiyoruz. Arkadaşlar mutlu olduğumuzu sanıyorsunuz ama aslında hiç mutlu değiliz. Evet, çünkü yani bizim için değil, bizim için olsa da hiç mutlu olmayız. Evet, Prudence için. Prudence daha 3 yaşında olduğu için biraz korkuyoruz. Kulak tüpü ameliyatı olacak. Yani o yüzden korkuyoruz çünkü daha 3 yaşında bir çocuk, korkmamız normal. Yani neyse, sizi çok bekletmeyelim, geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta çocukları uyandıralım. Oğlum Nicholas, kalk hadi. Ya, kalk hadi ama. Hadi üstüne banyo yapacaklar ya çocuklar. Giydirme, sadece yedek kıyafet al. Tamam. Prudence'cığım kalk hadi. O ne ya? Korktuğum şey mi? Evet kızım tatlım ama yapacak bir şey yok. Giderken bana giy. Montunu yanımıza alacağız. Şunlar da yedek olsun. Bunları çantaya koyacağız. Bakalım sen şimdi alacağın eşyaları topla getir. Yedekte çanta var. Şunlar gidecek. Nicholas'ın eşyalarını aldım. Oğlum ne götüreceksin? Baba tabletimi. Tamam. Koyarız. Şurada kalsın. Nicholas sen giderken oğlum senin montun burada ne işi var? Bak ya, ikisi de burada. Niye buradalar acaba? Alt katta değil miydi? Değilmiş. Yağmurluk da burada. Bak ya. Onları aşağı kata giderken götürelim. Sen de giy giderken senin mont giymene gerek yok. Şunu giyebilirsin. Yedek olarak da şu ikisi iyidir. Tamam. Bunlar da aşağı kata gidecek. Prudence. Kızım sen bir şey götürecek misin? Evet anne, ben de telefonumu istiyorum.
Kızım bir şey diyeceğim. Senin Hello Kitty tabletin yok muydu? Babam aldı bunu. Hello Kitty'lisi nerede? Bilmiyorum anne. Babam onu depoya götürdü. Neyse bakarız. Bu videoda değil de bakarız yani. Arkadaşlar şimdi biz de giyineceğiz. O sırada siz Prudence'ın dediklerini okuyacaksınız. Büyük ihtimalle o da aynı şeyleri söyleyecektir. Gel kızım her hafta. Üşümüyorsun değil mi? Yok. Tamam, biz üstümüzü giyineceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi. Şöyle. Evet arkadaşlar. Annem söylediği gibi ben kulak tüpü ameliyat olacağım. Çok korkuyorum da. Çünkü zor benim için. Korkunç. Yani kim korkmaz ki bundan? Ben korkuyorum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Belki vlog çekebilirim ama orada değil. Çıkmadan önce bir vlog çekebilirim belki, hastaneye gittiğim bir vlog. Ama bilmiyorum, belki de çekemem. Evet arkadaşlar, işte öyle korkuyorum. Prudence? Oldu anneciğim. Bitirdin mi? Bitirdim. Tamam. Arkadaşlar Prudence'ın dediklerini duydunuz. Şimdi aşağı kata ineceğiz ve çocukları falan yıkayacağız. Evet. Ay dur King, az da unutuyorduk. Arabanın anahtarını, ay evin anahtarını alacağız. Arabanınkini de alalım. Arabada açmamız gerekiyor. Arabanınki de bu. Kapatalım. Arabanınkini de aldık. Kreşinkine gerek yok değil mi? Yok yok, hiç gerek yok ona. Ne yapacağız? Kreşe mi gideceğiz? Aynen. Evet arkadaşlar, biz şimdi aşağı ineceğiz. Çocukları falan yıkayacağız. O sırada siz izleyeceksiniz. Ve ben yıkamayacağım. King yıkayacak. Ben o sırada birkaç böyle içecek hazırlayacağım. Çünkü biz açız sabahın köründe kalktığımız için. Neyse o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Çocuklarla King geçecek. Ben de o sırada hemen şunları koyayım bir. Hızlıca. Ve niye buraya asılmıyor ya?
Hı. Beton bir tane boş yerimiz kaldı. Neyse King, hadi sen geç çocukları yıka, ben sana kıyafetleri getiririm. Tamam. Şöyle bırakayım şu telefonumu. Sen geç King. Tamam. Aa, kızım telefonunu bıraksana şuraya. Çantayı da bırakalım. Gelin çocuklar, hadi hadi. Ay çok karanlık buralarda. Vallahi. Kamera. Arkadaşlar bir beni izleyeceksiniz, bir de onları izleyeceksiniz. Evet, şimdi onlara geçebilirsiniz. Tut oğlum kamerayı. Ben de geliyorum. İlk bende olacak kamera arkadaşlar. Ben içecekleri hazırlayacağım. Ver bakalım kamerayı. Evet arkadaşlar, ben de o sırada çocukların bezlerini giydireyim. Burada gecelik bezleri var. Allah. Tamam yine şunları kirliye atsın. Ay, ikisine de niye bu bezi giydirdin? Niye ki? Ay onların burada bezi var ya. Ha, var olduğunu bilmiyordum. Nasıl bilmiyordun ya? Allah Allah. Bilmiyormuş. Nerede kirli atalım arkadaşlar. Evet. Şimdi çocuklar yıkanacaklar. Kurutulurken bornozlarını giyecekler. O sırada babaları onları kurutacak. Ama ilk ben de geleceksiniz arkadaşlar. Bekleyin bir saniye. Evet arkadaşlar, bardakları çıkarttım. <clears throat> Şimdi kendime kahve yapacağım. Ay yanlışlıkla çocukları görmediniz siz burayı. Bak ya. Nasıl doldurmuş. Tamam arkadaşlar, benim kahvem burada. King kahve içmez. Onun için ben limonata yaptım. Prudence da kahve falan sevmez. Ay ne oldu ya? Hı?
Tamam. Nicholas da çikolatalı süt sever. Tamam, hepimizinki hazır arkadaşlar. Şimdi çocukların sütlerini alalım. Prudence'a bu sütü koyacağım. Nicholas'a da bu sütü koyacağım. Hemen koyup geleyim ben. Hepsi cüzdanın içine giriyor. Bir dakika. Aldım. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi siz çocukların yanına geçeceksiniz. Daha hiçbir şey yapmadım. Yok ya, 2 saattir konuştular. Kamerayı bekliyordum. Ya kamerayı ne yapacaksın? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ben içeri gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben nesiniz? Ben şimdi çocukları yıkayacağım. İlk önce sizi bir koyalım suyun içine, değil mi? Yok baba, suyun içine atacaksın. Allah Allah. Ya kızım ya. Şimdi ilk başta şöyle şeyimizi alalım. Böyle köpürtelim bunu iyice. Tam hayvan şampuanını kullanmıyoruz arkadaşlar kesinlikle. Çünkü bunlar bir çocuk yani, hayvan değil. Evet arkadaşlar, çocukların yıkanması bitti. Evet baba, çok eğlenceliydi. Bence de çok eğlenceliydi. Neyse şimdi siz çıkın bakalım. Ben sizi kurulayım. Ay çocuklar, siz emzikle mi girdiniz? Evet baba, neyle girseydik? Emziğinizi çıkartsaydınız keşke. Emziğiniz ıslanmış. Neyse. Değiştirirsiniz. Hayır. Tamam be. Kızım sen şu pembe bornozunu giy. Oley be. Oley babacığım. Oley. İyi ki bana pembe bornoz almışsın. Kızım o kadar sevinmeye gerek var mıydı ya? Bir dakika, bu ne ya? Ha, cam silme şeyi. Niye burada acaba? Ne işi var orada? Neyse arkadaşlar. Nicholas sen de bunu giy.
Baba Nicholas da bundan giysin. Kızım ondan başka yok ki. Ya neyse. Ya ben pembe giymem. Oysa da giymem ki ben pembe sevmiyorum. Sevmiyorsun. Sevmiyorum. Sevmiyorsun. Sevmiyorum ya, sevmek zorunda mıyım? Değilsin. Çocuklar kavga etmeyin. Hadi bakalım. Tamam arkadaşlar, bu biraz fazla hemencik ısındığı için çocuklar da hemen böyle ısınınca sevmiyorlar. O yüzden şimdi bu kadar yeterli yani. Çocuklar yeşil kremi sürüyoruz demişti anneniz. Gel oğlum, ilk sana sürelim. Hayır, şurada duracaktı. Kızım şimdi gel sana da sürelim. Sonra fısfısınızı sıkacağım. Bu da yeşil fısfıs. Oğlum sana da sıkalım. Tamam. Şimdi kremimizi de sürelim. Bir de şuradan anneniz şunu kullanın diyordu. Burada kullandık. Tamam. Aa, çocuklar bunlardan kullanmak istiyor musunuz? Evet. Tamam o zaman. Baba ben istemiyorum sprey. Ah mis gibi kokuyor. Nasıl istemezsin Nicholas? Gel kızım sana da sıkalım. Tamam. Çocuklar şimdi üstlerinizi giydireceğim. Geç bakalım şuraya. Gel kız. Önce seninkini. Tamam. Gel biraz. Tamamdır. Bu işlem de tamam arkadaşlar. Şimdi geçelim bakalım. Başka ne yapacağız? Yıkadın mı çocukları? Yıkadım. Krem dediğim kremleri sürdün mü? Sürdüm, sürdüm, sürdüm. İyi tamam bari. Ben de sizin içeceklerinizi yaptım. Şimdi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, Mili çok güzel içecek yapar. Sizi hemencik alacağız. Şuraya koyalım. Çocuklar şuraya koyun. Ay çocuklar, bu baloncuk şeyi niye çalışıyor acaba? Anne çalışıyor işte, çalışsın bırak. Niye masadan aldın? Kızım masada niye dursun? Neyse. Gelin bakalım.
Bu senin Prudence. Bu senin King. Şimdi ben hepinizinkini söyleyeceğim. Nicholas'ınki çikolatalı. King'inki limonata. Prudence'ınki çilekli. Benimki de kahve. Kahve ne oluyor? Kahve bildiğin normal kahve benimki. Soğuk kahve. Yani evet, soğuk kahve. Ben nereye oturacağım ya? Bu masa bize yetmiyor arkadaşlar. Şuna bak. Kaplarım ben. Neyse ben kahvemi içtim. Şöyle bulaşığı atalım. Anne ne çabuk içtin. Hiç de çabuk değil Nicholas. Biz de içtik bak. Babam da içti. Tam çocuklar verin bakalım. Ben bunları dışarı götüreyim. Ve onlar burada yıkansınlar. Ay elimde. Heh, tamam. Yıkanıyorlar. Arkadaşlar bu arada daha hayvanları uyandırmadık. Çünkü onların uyanma saati gelmedi daha. Arkadaşlar bir de bakalım saate. Saat gelmiş arkadaşlar. Gitme saatimiz gelmiş. Artık gitsek iyi olacak çocuklar. Anne bana bir şey olmaz değil mi? Olmaz kızım ya, olmaz. Ama ben daha 3 yaşındayım, korkuyorum. Ya kızım beni de korkutuyorsun bak. Korkmana gerek yok. Bir şey olmaz bence. Ben korkuyorum ama. Korkma kızım, korkma. King al telefonunu. Her şeyi atam doğru. Gel oğlum hadi. Babanın kucağına geç. Arkadaşlar biz mont giymeyeceğiz. Bizim montumuz yukarıda kaldı maalesef. Unuttuk getirmeyi. Çocuklar mont giymeyecek. Sadece montlarını yanlarına alacağız. Prudence senin yanına bu montu alıyorum. Nicholas senin yanına da bu montu alıyorum. Her şey cüzdana giriyor ya. Anne para çıkarttı. Farkındayım oğlum. Şu cüzdanı koymasa mıydık acaba? Neyse. Tut bakalım çocukları. Evet arkadaşlar biz şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar hastanede görüşürüz. Yani umarım bir şey olmaz. Umarım anne, umarım.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Biz Prudence Night King için gelmiştik. Evet var. Kaç numara? Hemen bakmam lazım. Gelin benimle. Ne için gelmiştiniz? Ameliyat için. Bir numara. Çok teşekkürler. Rica ederiz. Rica ederiz. Ay, geçelim artık. Evet arkadaşlar, üst katta görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Bir şey soracağız. Buyurun efendim, sorun. Da ben hastanede çalışan değil. Yok yok, çalışan olmanıza sormuyorum. Ameliyat yeri bu taraf mı? Evet efendim, orada. Yani oradadır, ben doktorum da. Dinlenme odasındasınız. Merhabalar. Prudence Night King ameliyat. Ne ameliyatı? Kulak tüpü ameliyatı için gelmiştik. Tamam. Ameliyattan sonra size bir oda verilecek. Orada dinlenecek. Tamam, siz şurada oturabilirsiniz. Yok yok, ayakta beklemeyin. Ben şöyle geçeyim. Ay efendim, evet evet, ayakta beklemeyin. Ya beni bıraksana. <laughs> Bırakamam seni. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi geldik.
Ben de kalkayım. Benim zaten şimdi doktorum geldi.
Evet arkadaşlar, Nicholas gel. Yani geldik, şimdi Prudence'ı bekleyeceğiz. Gel bakalım ufaklık. Amca ben korkuyorum. Merak etme, hiçbir şey olmayacak. Benim diğer doktor nerede? Bir şey olmayacağını hemen alabilirsin. Ne oldu? Emziğini alın. Aa, <laughs> kızım çok havalı oldu. Şimdi bak, bir şey olmayacak, tamam mı? Sadece yat. Bakalım. Tamam, %75 iyi. Yok, %25. Oo, pek de iyi değil. Hadi bakalım. Cas.
Bir iğne daha vurmam lazım. Cos. Vurdum. Şimdi bakalım kulağına. Tamamdır. Zaten kısa bir ameliyattı. Götürebilirim. Sedye lazım. Sedye, sedye.
Buyurun doktor bey. Ya bırak beni. Bırakmam seni. Bırakmam seni.
Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Bırakmam seni. Dans ediyorum ya. Dansı bilmiyor musunuz? Allah Allah.
Sağ olun sedye için. Gel bakalım küçük hanım. Geç bakalım sedyeye. Ama bir nabız ölçmesi yapmam lazım, doğru. Eyvah. Kalp krizi geçiriyor. İyi bari, tamam. Gel bakalım yavrucak. King, daha deminki sesi duydun mu? Ne sesini? Hani şey sesini. Hayır, Prudence'a bir şey mi oldu? Prudence'a bir şey olmadı değil mi? Yok efendim, yok. Hiçbir şey olmadı. Bu arada özel maske ister misiniz? Yok, sağ olun. Tamam, ben takayım. Doktorum sonuçta. Özel maskesiz doktor mu olur arkadaş? Gel bakalım. Ay, nereye gidiyoruz şimdi? Şimdi bakalım. Laboratuvar boş. Laboratuvara mı girecekti? Yok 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 yok. Orada bir doktor vardı da o doktor yokmuş. Doktor mu? Doktor işte ya beyefendi. Ay hanımefendi. Sizin kelimeleriniz biraz farklı. Neyse arkadaşlar, üst kata çıkıyoruz.
Arkadaşlar Prudence uyandı. Bu arada biz şeydeyken uyandım. Bakın şurada bahçe var. Ha, burada boş oda varmış ama sanki orası bizim değil. Ben bakayım boş oda neresi varmış. Burası salon, tamam. Kanka. Ne oldu? Oğlum burası dolu değil miydi? Oğlum burası farklı yer. Ana. Aa, mikrop var. Seni çöpe atacağım mikrop. Atamıyorum ya. Of. Seni geç şuraya koş. İyi günler. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz sabahtan beri acaba? Bir şey yapıyoruz. Boş oda arıyoruz. Var mıymış bari? Var, iki tane oda var. İkisinden birini seçin. Bakın birisi bura. Prudence seçebilir mi? Size sordum zaten. Prudence seçebilir tabii ki de. Prudence burası mı? Burası güzelmiş anne. Bir de diğer yeri gör bakalım. Diğer yer nasılmış? Bir şey diyeceğim ama ben taşıyorum burada sedyeyi. Kızım sen orayı gör bakalım. Bak diğer odada burası. Anne burada oturacak yer yok. Siz de oturun. Evet efendim, bu taraftaki odayı istediniz. Evet arkadaşlar, biz şimdi odaya yerleşiyoruz. Bir şey soracağım, bir şey soracağım. Buyurun efendim. Ağzındaki tüp. Ha, onu unutmuşuz. Ya bana niye taktın? Taktım işte. Prudence şimdi geç bakalım. Arkadaşlar sessiz konuşuyorum çünkü Prudence'ın bayağı uykusu geldi. Nicholas'ın da canı sıkılıyor. Nicholas'a şimdi tabletini vereceğiz. Öyle işte. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Prudence uyuduğu için biraz sessiz konuşuyoruz. Hatta şurada konuşuyoruz. Ay bu tavşan çok tatlıymış. Ev alalım. Ev zaten hayvanat bahçesi, bırak ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videodan görüşürüz.